Stok hareketleri kısmına geliyoruz. Mouse sağ tuşuna basıyoruz. Yeni irsaliyeler, alış irsaliyesi diyelim. Daha sonra bunun iadesini keselim. Kimden aldığımızı seçiyoruz. Kodu kısmından ürünümüzü seçiyoruz. Ne kadar aldığımızı seçiyoruz. Kaçtan aldığımızı yazıyoruz. Kaydet deyip çıkıyoruz. Daha sonra bu ürünün iade irsaliyesini keselim. Mouse'un sağ tuşuna bastım tekrar stok hareketlerindeyken. İrsaliyeler, alış iade dedim. Kime iade edeceksem onu seçtim. Buradan ürünü seçtim. Mevcudunu girdim. Kaydet deyip çıktığımda stoğuma bakıyorum. Mevcutum şu an sıfır. on ton girmiş, on ton çıkmış. Aynı şekilde bunun satışını da yapalım. Yeni diyorum. İrsaliyeler, satış irsaliyesi. Kime satacaksam onu seçiyorum. Ne satacaksam onu seçiyorum. Ne kadar satacaksam onu yazıyorum. Kaçtan satacağım onu yazıyorum. Kaydet deyip çıkıyorum. Aynı şekilde mouse'un sağ tuşuna basaraktan yeni irsaliyeler, satış iade irsaliyesini seçiyorum. Kime iade edeceksem onu seçiyorum. Kodu kısmından ürünü seçiyorum. Miktarını giriyorum. Ne kadarını iade edeceğim. Birim fiyatını yazıyorum. Kaydet dediğimde iadeyi gerçekleştirmiş oluyor. Şu an stok mevcutumda sıfır.